Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir yoğun bakım ünitesinde çalışan ve sosyal medyada graysmetrical adını kullanan bir hemşire hesabından ölüm döşeğindeki insanların ölmeden önce son olarak yaptığı şeyleri paylaştı. Paylaşımlara göre ölüm döşeğindeki insanların hemen hemen hepsi son anlarında daha önce işledikleri suçları itiraf ediyordu. Ölüm insanoğlunun ilk gününden bu yana anlamlandırmaya çalıştığı ürkütücü bir olgudur. Bu yüzden de insanlar ölüme dair yazılıp çizilen çoğu şeye fazlasıyla ilgi duyuyor. Son olarak A B D'deki bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde çalışan bir kadının ölüm döşeğindeki insanlar hakkında yaptığı paylaşımları internette en çok konuşulan konulardan biri oldu. Hemşire, yoğun bakım ünitesinde olan ve artık yaşamın sonuna gelmiş insanların genelde son yaptıkları şeyleri itiraf ettiğini söylüyor. Yani ölüm döşeğindeki insanlar geçmişlerinde işlediği suçları anlatıp rahatlamak istiyor. Ölmek üzere olan bir kuaförle konuşmasını anlatan kadın, kuaförün müşterilerinden aldığı saç bağışlarını lösemi hastaları yerine kendi işleri için kullandığını ve bu yaptığından dolayı da çok pişman olduğunu itiraf ettiğini söyledi. Yoğun bakım hemşiresi ayrıca ölüm döşeğindeki toplamda on sekiz insanın itiraflarını da sosyal medya hesabından paylaştı.